Bir anda görüyor musunuz nasıl panik oldu? Bir tane bir tane daha.
Değil mi?
Böyle oluyor.
Çok keyifli ama yani.
Hayatınızda güzel anlar yaşadınız siz de.
Aynen. Bize de artık şans varmış.
Oltayı çektik ama gelmiyor.
Ama ben şeyi görüyorum abi.
Hop hop hop.
Hadi.
Hadi. Hadi aslanım bir daha bir.
Geldi. Video.
Aman çok büyük bu.
Video. Video.
Çok büyük.
Ağlamayabilirsin.
Akya yine. Yine Akya.
Aynı mı?
Galiba. Ya da çok büyük ya da
Ya bu artık ya.
Sen ver, kakıcı bana ver, videoyu çek.
Oo!
Kakıcı ver bana.
Oh!
Gel böyle.
Bu bir de yumuşak kalmış, daha da zor.
Bu ne oğlum?
Oğlum
Bak bak bak.
En dipte mi bıraktım biraz üstte mi?
videoyu bırakın, ne videosu ya?
Özgür.
Yakalamaya çalışalım. Durun.
Dipten ne kadar üstte bıraktım?
3-4 dur. Oğlum çok kalama alıyor ya. İnşallah taşlık gibi sökmez.
Çekiyorum kalamayı.
Alıyor. Bu balık
Onu koparma, sonra lazım.
Tamam tamam.
sinarisi 8 kilo.
Buna gelmesin mi?
Ama
Durum böyle. Telefona kaydı almayı unutma.
Sen al Berkan abi kaydı. Ben bunu alacağım şimdi.
He? Yok, o çok önemli değil.
Oğlum ne kaydı, balığı tutmaya çalışalım.
Ha?
O çok önemli değil.
Abi sen çekil bakayım Deno.
Kakıç en son ya.
Ben bu sefer yapışacağım o ipneye.
Kakıçı ben hallederim burada.
Çek.
Dursun.
yapacak bir şey yok. Onun için şeyi alacağız.
Yapışacağım onu. Anasını alacağım, dur abi.
Dur diğerine şey yapalım. Olmaz. Sen diğerini boş ver.
Heyecan yapmayın.
O kadar kaçırırız. Heyecan yok. Panik yok.
Büyük balık geliyor.
Kaçarsa kaçar.
Kayda da alayım onu.
Bu balık çok büyük bu da. Hadi.
Tamam, senin telefona canlı video başlatayım mı?
Ha yok.
Başlatma.
Sakın ha.
Yeri öğreniyor ha.
Tamam.
Geliyor ha. Saldı.
Bir kırmızı balık muhtemelen.
Kırmızı değil mi?
Çek kepçe.
Saldı şeyi.
Sen çek. Bas kaydı. Sal düğme. Ne durumda?
Az kaldı abi. Başkan.
Gel biraz.
Abi sen gel.
Sen öbür tarafa git. Denizhan'ın yanından sallan sen.
Sen geriye çık. Neyse yana sallan.
Hop. Ne durumda?
Burada bak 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 gördüm.
Verdim aynı.
Bak gördüm. Nerede lan?
Geldi mi?
O Akya galiba gene. Akya Akya.
Çok büyük yok yine.
Afiyetse o zaman işte buraya.
Akya akya akya.
Akya.
Vallahi Akya. Ay amına.
<laughs> O kola aldın
Alacağım.
Kepçeyi alırım.
Kafadan tut şimdi.
abi sen.
Kafadan tut.
Ha?
Dur. Acele etme.
Sen git. Gel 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 gel.
Oh harika.
Helal!
Helal.
Aç dolabı, aç dolabı hemen bir tane daha
<laughs>
Al onu.
tazeleyelim.
5 kilo var. Hadi bakalım.
Eyvah kaydı açmamışım.
Ekip buraya, ekip.
<laughs> Bu kaydı açmamış.
Allah cezanı.
Aç buzluğu aç Berkan abi.
Bir dakika oğlum.
Of. Elim koptu.
Ben artık kaydı durdurdum.
Buna şey mi diyorlar?
Kuzu.
Kuzu değil mi ha? Kuzu.
Dur abi. Şunu, şu şeyi aç bakayım.
Isırmasın elini.
Neyi?
Şu en üstünü aç şunu. Senin Berkan. Dön abi Berkan'ım. Aç şunu üstünü.
Eline dikkat et.
Tamam.
At buzluğa.
Hemen buzluğa. Bastır buzluğu güzelce kapansın.